Yani bir arkadaşımla birlikte girmiştik. Kayıt olmak üzere girmiştik. Yani sorun olacağını biliyorduk ama ikna odasından falan haberimiz yoktu. Biz içeri girdiğimizde bir görevli karşıladı bizi. Sizinle görüşüldü mü daha önce dedi. Şuradaki odaya buyurun dediler. Ben girdim önce odaya. Buyurun oturun dediler. İşte bir küçük bir oda, şeyi yok, camı falan yok. Onu çok iyi hatırlıyorum. RDM olarak kullanılıyordu artık. Bir tane masa var. Masanın işte arka tarafında iki bayan oturuyordu. Benim de oturmam için bir sandalye vermişlerdi. Buraya oturun dediler. İçeri oturdum. İşte ilk sordukları şey hangi okulda okuyorsunuz? Kimliğimi şey yaptı falan. Bu okul çok zor kazanılıyor. Biliyor musun sen? İşte ne kadar işte çaba sarf ettin kim bilir burayı kazanmak için falan dediler. Sonra işte lisede hangi okuldan mezun oldun dediler. İmam Hatip Lisesi dedim. Hmm deyip bir not aldılar onu, İmam Hatip olmasını. Bu şekilde giremeyeceksiniz başörtülü olarak dedi. Ya ne olacak sanki dedi. Yani burada bak dedi kaç tane arkadaşınız vardı. Siz dedi onları dedi baskı altına alıyorsunuz dedi bu şekilde gezerek dedi okulun içinde. Ben dedim ki sınıf 75 kişi ve biz 2 kişiyiz. Nasıl baskı altına alıyor olabiliriz onları? Zihniyetse önemli olan. Yani başımı açsam da ben aynı şeyi düşünüyor olacağım. Ve işte benim gibi düşünen erkekleri nasıl ayırt edeceksiniz dedim. Ben o gün ikna odasından çıktığım gibi annemi aradığımı hatırlıyorum. İşte o şey ankesörlü telefonlara koştum. Anne dedim bu okul işi olmayacak. Ben geri dönüyorum. Yani ağlayarak bavulumu hazırladığımı falan. Orada mesela Beyazıt Meydanı'nda o eylemlerin olduğu zaman da K9 köpeklerini falan hatırlıyorum. Çantamızın didik didik arandığını. Yani onu hak edecek hiçbir şey yapmadı oradaki çocuklar. 16 yaşındaydık yani ne yapabilirsiniz ki orada?